Merhabalar dostlar, iki Eylül iki bin yirmi beş on dokuz on altıda Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul A Ş'den pay işlem sırası kapatma açma haberi geldi. Bu haberi zaten arkadaşlar uzun zamandır bekliyorlar. Yaklaşık iki iki buçuk hafta oldu. Abi de bana da mesajlardan geliyor. Ya bu ne zaman açılacak sırası, ne oldu, niye açılmıyor? Tabii arkadaşlar yani bir sebebi vardı kapatılmasını, onu biraz sonra açıklayacağım ama pay sırasının işleme açılması özet bilgi olarak karşımıza çıkıyor. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi arkadaşlar on beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans tarihinden itibaren geçici olarak kapatılmış olan Q N B Bank A Ş paylarının işlem sırası yani Q N B T R serbest marjla üç Eylül iki bin yirmi beş tarihinden itibaren yani yarın yeniden işleme açılacaktır diyor. İşlem sırasında ilk fiyatın oluştuğu emir toplama aşaması sonrasında belirlenen eşleşme fiyatı baz fiyatı olacaktır. Seansın geri kalan bölümünde işlem sırasında söz konusu baz fiyat üzerinden belirlenecek üst ve alt fiyat sınırları geçerli olacaktır diyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Q N B Bank'la Enpara ayrılmaya karar vermişti farklı statülerde. Bu yüzden de Q N B yatırımcılarının, hissedarlarının, e, daha rahat, e, e, paylarının belirlenebilmesi için arkadaşlar bir işlem sırası durdurması yapıldı. Bundan da kaynaklanan arkadaşlar yaklaşık on beş on altı gündür, e, bir durdurma söz konusuydu, kapatma söz konusuydu. İnşallah yarın güzel bir şekilde açar diyelim ama tabii ama endeksimizi biliyorsunuz bir göçtüydü arkadaşlar. Artık bakalım inşallah yarın bununla beraber paralel hareket etmez. Bu arada arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketlere üye olursanız çok memnun olurum. Aynı zamanda TikTok'tan da profil sayfamın abonelik kısmından da abone olarak arkadaşlar özel videolarımda izleme şansını elde edebilirsiniz. Bazen fırsat videolar oluyor, bazen haftalık listelerim oluyor ki pazar günleri bunları yayınlıyorum. Bazen de arkadaşlar, ee, fırsat videoları dışında taban tavan videolarını yayınlama imkanım buluyor. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.